Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün sizlere acayip güzel bir şey göstereceğim. Çok güzel bir server. Burayı kendimiz bulacağız. Gizem bulacağız. Ben hep Serdem'le e, Brookhaven'da gezerken hep gizem buluyorum. Bugün de tek başıma dolaşırken gizem bulurum diye düşünüyorum. Hemen başlayalım o zaman. Şimdi arkadaşlar, gizem bulmadan önce bakın. Size bir şey göstereceğim. Ve bisiklet dükkanı var. Bisiklet dükkanı var ya. Tam da yerine gelmiş. Çok iyi şansımız var galiba bugün. Buraya gelmek için şöyle bisiklet alıyorsunuz. Bisiklet diyorum, şey alıyorsunuz. Alıyorsunuz. Ama mesela arkadaşlar şöyle olması gerek. Bakın kapı kapalı, hiçbir şekilde giremiyorsunuz içeriye. Burada, buradan falan da girilmiyor bak. Şöyle deniyorum. Hiçbir yerden girilmiyor. Ama geliyorsunuz. Böyle merdiveni koyup bir de tabii ki de şundan lazım. Bundan lazım. Koyup karşıya atlamanız gerekiyor. Ve atladık şimdi. Sonra gelip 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 tam buraya koymanız gerek. Ay düştüm ya. Şöyle yapın. Heh, yaptım bak. Böyle yap. A, yanlış. Ha, bak. Buradaki sandığa girebiliyorsunuz. İşte.
Sonra öyle gelip bu sandığa böyle, böyle gelip patlatıp çalabilirsiniz. Eğer hırsız rolündeyseniz bu çok işinize yarayacaktır. <laughs> Çaldım. Ama burayı bulup beni yakalayamayacak arkadaşlar. Ben de gelip şöyle yapıp bir dakika. Bakın böyle yapıp çıkabilirsiniz. Çıksana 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 çıksana. Bindik. Bakın böyle dışarıyı görebiliyoruz ve çıktık. Gördünüz mü? Şu anda evin içindeyiz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmadan. Bakın kapı kilitli ama içerideyiz. Görüyor musunuz? Ev bize kaldı şu anda. Çok iyi değil mi? Buradan basıp açabilirsiniz eğer arkadaşınız size arkadaş isteği gönderirse. Arkadaşlar benim bir server'ı değiştirmem gerek galiba buraya girerken, çünkü benim oyunum bozuldu. Ben server'ı değiştirip ben geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi ben bir gizli bölümü bulmuştum. Onu size göstereyim. Bakın şurada. Böyle geldiğinizde buraya böyle gelip buraya böyle gelip buraya böyle gelip burada bir gizli geçit vardı ya. Da kod yazıyordu. Neyse arkadaşlar. Bakın bir gizli yerimiz daha var. Biz hikayemize çekmiştik. Buraya girilebiliyor. Böyle. Sonic buraya böyle saklanmıştı. Ben onu bulduğumda hemen kaçmıştı böyle.
Arkadaşlar onu da izlemeyi unutmayın. Kanalımıza gidip. Ve arkadaşlar bu videoyu eğer severseniz paylaşmayı da unutmayın. Şimdi ben şu gizemi çok seviyorum ama ama birisi de olması gerek. Sonic de olması gerekiyor. Yoksa kötü olur. Şöyle bir şeyden geçelim böylesine. Yanlışlıkla yaptığım için. Açın lan kapıyı. Ben burayı çok seviyorum böyle. Cennet havası. Yüz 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 tak. Şimdi denize ışınlanacağız. Aa, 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 aa. Tam da botun yanına. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Suya araba sokmuşlar arkadaşlar ya. Deli misiniz nesiniz? Kedi kardeş gelsene bir. Seninle konuşmamız gerekiyor. Tak. Ee. Ah! Gizli bölme. Gizli bölme buldum. Arkadaşlar baksanıza, yemin ederim burayı bilmiyordum ben. Yeni buldum. Silah deposu. Yok artık. Ana baksanıza şuna. Ben kaçar. Ben neredeyim? Hadi beni bul. Ya ne sıkıyorsun kardeş? Biz buraya hikaye çekmeye gelmedik abi. Biz buraya gizem bulmaya geldik.
Mesela ben biraz önce bir gizem buldum. Çok değişik değil miydi ya? Bu arada burada da bir gizem var. Böyle buraya girebiliyorsunuz. Bu arada çok gizem dolu ya. Burası ya. Hadi bulalım. Bago barga. Dago darga. Arkadaşlar şurada da bir gizli yer var. Hemen bir reset çekelim. Sonra polis merkezine gideceğiz. Bu gizli yeri de hikayemizde göstermiştik. Oraya oğlumuz gitmişti. Bakmıştı. Orada saklanmadığını görmüştü Sony. Şimdi böyle geliyorsunuz. Bak. Sonra çıkış yeri ne tarafta? Tabii çıkış yeri burada. Buldum. Bakın. O çubuk var da ağlamıyor. Bakın burada bir tane kart var. Sonra buradan çıkalım arkadaşlar. Neyse biz bir reset çekelim. Tamam, reset player çektim. Şimdi buraya bir araba çıkartacağım. Doğru düzgün bir araba çıkarttı. Ben teyzem ama illa sarı araba çıkartacak değilim ya. Doğru düzgün bu var yani. Tek. Bakın arkadaşlar. Bu mavi kartı nereye açtığını sonra size göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Buranın altında bir çukur gibi bir şey var. Yani buralarda bir çubuk var. Buralarda diyorum. Buranın altında.
Boşuna uğraşmayalım arkadaşlar. Hızlı bir araba alalım. Şöyle polis arabası. Bak. Nane. Bak bu hızlı. Buradan böyle dönmemiz gerekiyor. Sonra buradan böyle dönmemiz gerekmiyor. Şöyle dönmemiz gerekiyor. Yok. Denize gitmemiz için buradan dönmemiz gerek. Şöyle yapacağız. Sonra da şöyle yukarıya çıkacağız. Sonra da böyle gideceğiz. Sonra da aşağı inip dümdüz gideceğiz. Aha da ya. Tamam. Şimdi arkadaşlar, burası hiçbir şekilde açılmıyor değil mi? Bırakın tek gelmiş. Ama bu kartla açılıyor. <laughs> Kart burayı açıyor. Buraya şifre gerek arkadaşlar. Baksanıza. Şifre ne olabilir? altı yüz yetmiş sekiz yüz seksen. Yanlış. Burada hiçbir şey yok. Şöyle buradan çıkalım. Öylesine bir yer koymuşlar yani. Şifreyi açınca ne olacağını çok merak ediyorum. Neyse. Aa. Ama ben şu dizimi çok beğendim ya. Bakın. Videomuzu bitirmeden önce en sevdiğim gizemi size göstermek istiyorum. Hemen gidelim oraya. Şöyle gidelim hemen. Anne havuç bu arada. Hemen gidelim. Dur, şöyle. Hadi bay bay kardeş. Aşağı ineceğiz.
Şimdiden tahmin etmişsinizdir de ben bir daha gitmek istiyorum. Düşünsenize şu diyormuşum. Düşünsenize şu diyormuşum. Yukarıya çıkabilirsem göstereceğim size. Şu, şu gizem diyormuşum. Buraya girme gizemi diyormuşum ama şaka yapıyorum tabii ki. Bu değil. Şu gizem arkadaşlar. Şöyle geliyorsunuz ya. Yukarıda mıydı o? Neredeydi be? Aşağıdaydı galiba. Aynen buradaydı. En aşağıdaydı. Evet. Buradaki gizem çok değişik değil mi? Burası depo gibi bir şey yani. Buradaki altınlar da alınırsa süper olacak. Bu arada buranın yukarısı nereye çıkıyor? Neyse.